Her gün kullandığın bilgisayar. Tüm komutlara anında yanıt veren sihirli bir kutu gibi. Ama hiç düşündün mü, bu kutunun içinde ne var? Kararları kim veriyor? Grafikleri kim çiziyor? İşte karşınızda. CPU ve GPU. Bilgisayarın beyni ve kas gücü. CPU, Central Processing Unit. Yani merkezi işlem birimi. Beyin. Tüm hesaplamaların, kararların ve kontrolün merkezidir. Tıpkı bir orkestra şefi gibi. Her işlemi sıraya koyar, zamanlamayı yapar, yürütür. Saat hızı, kaç işlem yapabileceğini gösterir. Çekirdek sayısı. Aynı anda kaç işi yürütebildiği, ön bellek, cache. Hızlı erişim için küçük bir hafıza bankası. GPU, Graphics Processing Unit. Yani grafik işlem birimi. Kas gücü. GPU, görselleri işler, sahneleri canlandırır, yüz binlerce pikseli kontrol eder. Sadece oyunlar değil, yapay zeka, kripto madenciliği, 3D tasarım, video işleme, hepsi onun işi. Yüzlerce paralel çekirdek, render işlemleri için optimize görüntü kalitesi ve kare hızı, FPS doğrudan GPU'ya bağlıdır. CPU ve GPU arasındaki fark. CPU düşünür. GPU gösterir. CPU tek tek kararlar alırken GPU aynı anda binlerce işlemi yürütür. Birlikte çalışırlar. CPU yönlendirir. GPU uygular. Ve bu uyum seni gecikmesiz oyunlara, sinematik görsellere ve hızlı uygulamalara ulaştırır. Hangisi daha önemli? Cevap basit. Sen ne istiyorsun? Oyun, tasarım, yapay zeka mı? GPU'ya güven. Kodlama, hız, kararlılık mı? CPU senin dostun. Ama en iyi deneyim bu ikisinin kusursuz uyumuyla mümkün. Teknolojinin iç dünyasını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Eğer sen de bu yolculukta bizimle olmak istiyorsan, videoyu beğen, abone ol, görüşlerini yorumlarda paylaş. Videonun tamamını izlediğin için teşekkür ederim.